Arkadaşlar bugün birlikte Backrooms'a girmeye çalışacağız.
Aynen. Aynen. Aynen, kamerayı açalım.
%100 yalandır bu arada.
Aynen, kesin olmayacak ama mal mal velet gibi deneyeceğiz. Zaten velet sen bilirsin. Aynen. Ben kameramanım.
Velet ki çek ki.
Bunlar ve bu gidecek. Ben de gideceğim.
Ve kameramanlar mal.
Ben de kameraman olacağım.
Arkadaşlar bu arada Backrooms'a girmek için biz bayağı araştırdık YouTube'da ve bunu bulduk. Da doğrusunu bulduk. Birçok kişi bunu diyor.
Aynen.
Şimdi kafamızı sertçe duvara çarpmamız lazımmış.
Şöyle.
Tok diye böyle vuracağız.
Aynen.
Üçümüz bir anda.
Şey, Enes Batur gibi kameraya kafa atardan daha hızlı yapacağız arkadaşlar.
Evet, bu arada arkadaşlar tek tek yaparsak, eğer ki tek tek yaparsak mesela ben yaptım, Deniz yaptı yani ben, sonra Poyraz, sonra Enes yaptı.
Videoya
Öyle hepimiz farklı yerlere düşebiliriz. Backrooms'ta şöyle bir şey var. Sakın arkadaşlarınızla düştüyseniz birbirinizden ayrılmayın.
Yoksa birbirinizi bulma şansınız %1.
%1, aynen. Hadi vuruyoruz.
Ve şey canavar seni öldürüyor.
Aynen.
aynen. Canavar seni pasta yapar.
Eğer ki arkadaşlarınıza giderseniz bir arkadaşınızın önünde atarsınız.
Hı hı. Ha, tamam uzatmayalım. En iyisi.
Atlarsınız sonra kaçarsınız işte böyle.
Tamam mı? Hadi.
Sonra diğer arkadaşlarınız.
Hadi.
Evet vuruyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel.
Allah'ım beni koru. Biz çocuğuz abi.
İşte normal inşallah düşmez ya. Bence yalan.
Hı hı.
Hadi 1, 2, 3.
2, 3. Arkadaşlar Backrooms'tayız.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar olamaz. Arkadaşlar. Ne oluyor?
Bence hayali bir şey. Ben rüya gibi bir şey olabilir.
Ana rüya gibi olabilir de.
Bence pek
Çok gerçekçi görünüyor.
Belki kabus da olabilir.
kabus bilmiyorum. Aa, bence bu değil. Aa, değil değil. Ben karanlıktan anlarım. Her şey, her bok anlarım ben. Değil. Gerçek. Yok.
Ama onu boş ver de biz Backrooms'tayız şu an. What the?
Orada bir şey ne var mı lan?
Arkadaşlar korkuyoruz.
Orada bir şey geçti. Entity olabilir.
Aynen. Entity çünkü Entity'nin kafası öyle. Arkadaşlar gidiyoruz. O boşluk ne ya? Gidelim be.
Bakalım bir içine.
Oha çok uzun lan.
Evet.
Orada ne var lan?
Üşenirim ben <laughs> oraya gitmeye. Ne biliyorum oğlum ben. Bu işin şakası mı olur?
Keşke bisikletimizi alsaydık.
Backrooms'tayız. Salak bisiklete nasıl geçelim?
Bisikletimiz yok mal ya. Ay, bana bir şeyler oluyor.
Bisiklet düşemeyiz ki, bisikletimiz yerde kalırdı. Öyleydi değil mi?
Ay ışınlandık. Bana bir şeyler oluyor demiştim.
Ya abi hep ışınlanıyoruz ya.
Bana bir şeyler oluyor demiştim.
Abi kameraya bir şey oldu.
Burası neresi? Anız yine ışınlandık içine.
Arkadaşlar birbirimizi göstermemizin sebebi şu. Bayağı kameramanın arkasındayız. Kameraman çünkü mal birisi, direkt onu iteriz kaçarız. <laughs> Öyle birisiyiz biz. O yüzden.
Asiktir.
Abi. Buranın bir sürü level var. Geçemeyiz bence.
Ama biz her levelden merdivenin 5.
Korkuyorum ya.
katında atlayabiliriz de boş ver onu da. Ama inşallah o yüz.
Aa, ışınlandık gene.
Aynen. İnşallah yüzlü yere gelmeyiz.
Allah'ım inşallah karşımıza çıkmaz.
Aynen.
O yüzlü yerde canavar entity var.
Ha.
O da şey işte.
Çabuk bırak kendini.
Ama ben gaza geldim.
Yüzlere inşallah gelmez.
O yüzlü yere bakacağım. Gelirsek ama.
Bak yine.
Aa, oklar var arkadaşlar orada.
Ok mu? Hani ya?
Ha aynen.
Oha.
Koş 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 koş. Bence koşmayalım, yorgunluğumuzu yapmayalım.
Ok nereye götürüyor? Sağ. Sol. Arkadaşlar siz de bilirsiniz yani.
Işınlan.
O ne lan?
Hayır.
O ne lan?
Hayır. Yüzlü yere geldik. Hayır.
Ama biz korkak tavuk değiliz. Biz cesaretliyiz. Gideriz oraya.
Orada ne yazıyor ya?
Zoomladım. Don't say nonsense.
Don't more sense. Ne bileyim. O ne lan?
Aa, geliyor, geliyor, geliyor.
Arkada. Kaç.
Kaç, kaç, kaç.
Kaçın kaçın lan.
Geliyor.
Kaç. Aa!
Kaç, kaç.
Aa!
Geliyor. Tam arkamda, tam arkamda.
Abi niye bu kadar hızlı?
Abi kaç, kaç. Lan.
Çok hızlı lan bu. Kaç kaç kaç.
Çok hızlı koş. Kaç, koş, koş, koş.
Oğlum, oğlum kaçın lan. Buraya mı
Kaçın.
Kaç.
olacağız?
Oha.
Kaç. Kaçın.
Arkadaşlar ben yoruldum.
İnşallah saklanacağımız bir yeri buluruz.
Ama bırakmamam lazım. Ölmek istemiyorum.
Saklanma yerini bulmamız gerekiyor.
Evet.
Ay burası neresi? Burası neresi?
Aa, burası çok zor bir yer.
Evet. Aa, geliyor.
Aynalı bir yer.
Aynen, full kafamı çarparım ben burada.
Koş.
Nerede böyle?
Atla. Koş.
Atlamamız lazım.
Atlayalım.
Atlamayalım mı?
Geliyor.
Atla.
Atladı.
Nerede ışınlandık biz ya? Ne oluyor ya?
Burası ev gibi bir yer ya. Başım dönüyor.
Korktum yani, atlarsak belki başımız daha kötü bir şey gelebilir.
Merdiven var orada.
Aynen. Orada da beyaz bir yer var. Oradan çıkış mı acaba ya?
Burası nasıl bir yer? Burası beyaz. Odayı boş ver de yukarı bakalım. Yukarıda ne var?
İkide bir kameraya bir şey oluyor ya. Yukarıya mı baksak yoksa?
Kamera eski olduğu için. <gasps> Ne oldu lan?
Ne oldu ya?
Kamera eski olduğu için galiba.
Hayır. Ne oluyor, ışınlandık. Arkadaşlar burası neresi?
Beyaz bir yer. Genellikle sarı olurdu.
Metro gibi bir yer.
Aynen ha.
Metrolar... Lan!
Oha! Bir binanın içindeyiz.
Oha lan.
Evet. Arkadaşlar bu ne?
Bu bina değil ki.
Aynen. Aynen. Abi bu ne ya? Abi bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Ne? Bu ne? Çöp kutusu var. Çöp kutusu. Sanki Entity konuştu değil mi? Böyle bir şeyler dedi sanki.
Aynen. Abi gibi şeyler.
Aynen.
Bence daha geç. Ya ben korkuyorum. Ben bu leveli biliyorum. Siyahlı bir şey, gölgeli gibi bir şey bizi kovalıyordu. Öyle hatırlıyorum.
Ha. Ben bilmiyorum.
Abi her yerde E çıkış, E çıkış.
Lan bu ne?
Bu mu?
Boşluk var.
Full boşluk. Biz oradan atlayamayız abi.
Deneyelim mi?
Atlayacak. Emin misiniz?
Eminiz.
Bence atlamayalım.
Bilmiyorum.
Işınlandık, yes.
Işınlandık. Neyse. Atlamaya gerek kalmadı kardeş.
Hı hı.
Boku yemedik Allah'tan.
Yoksa sonsuzluğa uçardık.
Daha fazla bok yiyeceğiz şu an.
Aynen. Aa ben burayı biliyorum, bu odayı. Yukarı çıkıyor burası.
Çok korkunç lan.
Sıçarım ağzına.
Merdivenlere bak lan.
Ay bu ne ya? Ya.
Sıçarım ben böyle backrooms, mushrooms mudur nedir? Ya bak gene sarılı yer ya.
Yes. Ya hayır aynen. Bıktı şu sarılı yerden.
Burada hep başımız dönüyor burada.
Aa ışınlandım yine.
Ya neyse ışınlanmak iyi, daha az oluyoruz.
Aha.
Sevdiğim renk sarıydı, artık çok pişmanım.
Aynen. Artık en sevmediğim renk sarı.
Aynen.
Abi ben dayanamayacağım ya.
Aynen.
Teslim mi olsak?
İkide bir kameraya bir şey devriliyor.
Işınlandık.
Sessiz olun, sessiz olun, sessiz olun.
Teslim mi olsak?
Sessiz olun belki. Canavar dinleyelim. Bir şey mi var orada? Yok.
Bir dakika. Ben de bayağı bir şey. Arkadaşlar gölgeli bir şey bizi kovalamadı herhalde. Şanslı bir şekilde gittik.
Geliyor. Köpek mi lan o?
Evet lan.
Köpek gibi bir şey. Kaç.
O neydi lan?
Köpeğe benziyor.
Kaçın.
Saklan oraya, saklan saklan.
Saklan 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 saklan.
Saklandım. Galiba yatmıştı o canavar. Aa, bu ne?
Aynen oymuş. O yapmış bir şekilde.
Sessiz ol.
Bizi görecek. Aşağı atlasak mı? Atlayalım.
Aynen. Ya da atlamayalım.
Atla.
Şerefsiz ne diyor?
Aman ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Ah.
Arkadaşlar başka bir yere düşüyoruz. Burası bizim evimiz değil.
Uçuyoruz. Uçuyoruz.
Hayır.
Hayır.
Ah.
Ah.